Şey okuyabilirsiniz.
Başka bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin haricinde İslam tarihinde ezanı Türkçeleştiren veya Arapça orijinal aslından değiştiren başka bir uygulama var mı?
Ya siz tam ne var burada?
1400 yıllık İslam tarihi.
Hayır şöyle Atatürk'ü kastediyorsun.
Hayır Atatürk'ü ben...
O yaptı.
Hayır hangi hükümet diyorsunuz?
Ya bir dakika.
Kim yaptıysa ister Atatürk yapsın ister İsmet Paşa. Atatürk dokunulmaz değil ki. Yani Cumhuriyet tarihinde ne oldu diyorsunuz? Ezanı değiştiren Cengiz Han hükümeti bile bunu yaptı mı?
Bakın. Şimdi zaten Cengiz Han mı?
Devleti yaptı mı?
Cengiz Han Taşkent'ten Semerkant'a girdiğinde ne yaptığını biliyor musunuz siz?
Kesti, yaktı, yıktı ama ezanı başka bir dile çevirmedi.
Ya Cengiz Han'la ne ilgisi var bunun? Sen 1226'yı konuşuyorsun.
Yani başka bir uygulama var mı İslam tarihinde? Hayır kim yaptı diyorsunuz da.
Atatürk, hayır şunu söylüyorum. Siz aslında şöyle, zaten bu ülkede ulusal ne değer varsa hepsini bir şekilde dolaylı da sataşılıyor. Onu kararını alan Atatürk'tür. Bunu herkes bilir.
Doğru mu?
Bir dakika.
Doğru mu aldığı karar?
Bir dakika.
Yani ezanın Türkçeleştirilmesi doğru mu?
Ne siz ne ben. Atatürk'ü ne yargılayacak kapasitedeyiz ne de düzeydeyiz.
Siz belki olmayabilirsiniz ama benim kapasitem de yeterli, düzeyim de yeterli.
Ama siz biraz önce şey...
Yani hiçbir insan Tanrı değil. Doğruları olur, yanlışları olur. Tanrı yerine koyamazsınız ki. Yani Atatürk kendi yaptığı şeylerin birçoğunu kendi geri almıştır.
Siz bugün ben bir şey söyleyeyim. Siz bugün
Güneş dil teorisinden geri adım atmıştır İslami uygulamalarla ilgili. Ben de diyorum ki ezanı Türkçeleştiren veya Çince'ye çeviren veya Rusça'ya çeviren başka bir uygulama var mı?
Atatürk yaptı. Sizi ben size söyleyeyim. Bu kararı Atatürk aldı, uyguladı. Senin de dilini yakar Atatürk.
Siz de yakamazsınız, kimse de yakamaz. Dilim döndüğü müddetçe ben konuşurum.
Bu senin de dilini.
Kimsenin haddine değil dilimi yapmak.
Ay nasıl yakacak bir defa?
Ben şöyle Atatürk'le ben bir şey söyleyeyim.
Hiç kimsenin haddine değil benim dilimi yakmak.
Merak ettim ben nasıl
Atatürk'le
Dilim döndüğü
yakacak?
bir dakika.
müddetçe.
Atatürk konusunu Atatürk
Hiç kimse de Tanrı değil.